Merhabalar. Bu haftaki Nazilli maçına bütün Hatayspor camiasını davet ediyoruz. İnşallah bu haftaki maçta bizlerin yanında olursunuz. Teşekkür ediyoruz.
Bu süreçte yenilebiliriz ve yenebiliriz ama bu maçta desteğinize ihtiyacımız var.
Şampiyonluk yolunda pazar günkü Nazilli maçına hepinizi bekliyoruz.
Memleketimizin güzel insanlarını bu zorlu maçta bizi desteklemeye davet ediyoruz.
Hedefe giden yolda, hedef her zaman zor bir süreçtir. Bu süreçte taraftarımızı her daim yanımızda görmek istiyoruz. Ee, iyi gün dostu değil, her daim bu takımı desteklemelerini, hedefe giderken de hem hocaya, hem yönetime, hem de Hatayspor Kulübü'nün bütün bireyleriyle birlikte her daim bu şehrin takımı olduğunu unutmadan e, gönülden destekleyenlere şimdiden ben teşekkür ediyorum. Gelecek adına da bu takımı çok güzel günler bekliyor. E, bu süreçte iyi günlerimiz, kötü günlerimiz olacak. E, kötü günlerinde de bu takımın yanında olabilenler sezon sonunda bu takımın e, yaşayacağı şampiyonlukta da pay sahibi olacaklardır. Ben şimdiden hepsine teşekkür ediyorum.